Dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele sor beni, yetti canım.
Tak vereceğim ağzına lak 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 lak. Seksist olamam, onları takmam postola.
Arkadaşlar Father Zerdine. Allah'a emanet ol Father Zerdine. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Piker dört. Bugün sizlerle beraber troll yapacağız. Abu Expo var kanka burada. Expo'yu tuttum kaçtı beyler. Bugün de troll yapacağız. Siyah otuz beş otuz bire hesap verdiği için teşekkür ederim. Bugün off sekiz or Kor Generaliz. Oral General değil de Kor General, yani bir altı gibisinden. Ya bu kardeşim C C mi çekmek istiyor? Ben anlamadım ki, yanıma falan yaklaşıyor. Umut. O selam duruyor. Selam durmadı diye bir falaka cezası yaptıracaktık. Daha bu selam durdu şimdi. Ha, silah bana mı çekiyor? Gel kardeşim buraya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Quit attı abi. Bu ne? Niye quit atıyorsunuz? Yani banlayamaz mıyım ben Lox'tan illa? Eğitim diyor bu da. elli tane şey falan var ama neyse, adamlar nerede ya? Bu kadar komutan momutan. Oğlum petlaş niye açık ya? Şu duvarı kapat. Beyler eğitimde adam var. A W P scope açılıyor ama Q ile açılması gerekiyor ya. Hayırdır baba, bir off sekiz olarak buraya bir el atmamız gerekiyor. Evet, anlat. İsmine bakın. Yamk bu ne? İsim çok sık sakıncalı değil yani. İsmi. İsminde bir şey yok. Sen yetkini kullanarak adamı küçük düşürüyorsun yani. Sen yetkini kullanarak adamı küçük düşürüyor beyler. Bu bunun hakkını vereceğim yani. Komutan yardımcısı falan diyor kanka. Bu adam biraz sıkıntılı. O kanıya nasıl vardık? Tamam, dağıt, dağıt. Bu adam şimdi komutan yardımcısı falan sıkıntı. Görüşmek üzere. Ecel'in bu isim ne? Bu isim ne? İsme baksana kanka. Ecel'in gelecek diye isim mi olur yani? Troll isim bu. Ecel'in gelecek. Kimse bir şey demedi bu zamana kadar. Ben dedim, ben derim. Tamam, o zaman bak ne yap biliyor musun? İsmini değişebiliyor musun? Ecel'in gelecek on dört sakıncalı bir isim kanka. Bu adam ne diyor?
Abi konuşsana ya. Ticket aç, ismini whitelist ekle. Ticket aç, ismini whitelist ekle. Bu adam gitsin ticket'la uğraşsın. Ticket'a elli saat bakmalarını uğraşsın. Adminleri kandırmadan bu arkadaş bir ban yer beyler, admin trollemeden. Sıkıntı yok abi, trollün alası yani. Milleti kandırıyoruz abi. O ne manga komutan ne abi, manga manga falan. Ömer P R sıfır beş hakkını vereceğim. Senin de hakkından geleceğim. Tamam mı? Tamam. Bu arkadaşı da söyledik yani, paşam kusura bakmayın ama sizin yaptığınız genel kurul ya, konuşma ya. Paşalar maşalar geliyor şimdi, öldüreceğim, vuracağım ensesini. Ne diyor komutanım, jandarma olmam için kaç olmam gerek? Ben de bilmem ki reis. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Grammar'dan şikayet gelmiş. Sıkıntı yani. Ecel'in gelecek on dört. Borus bak şimdi ağzımı bozmak istemem. Geldi beni şikayet etti beyler. Ecel'in geleceği banlayacağım. Onu yazdım bir yere. Ecel'in gelecek on dört. O ilk ban yiyenlerden biri olacak. Sinirlendim biraz yani bu süreçte. Baba orada ne oluyor? He, troll mü kanka bu? Haktanmış. Haktan biraz sıkıntı kardeşim ya. Rüzgar onbaşı tankçı. Baş çavuş tank. Aha ben Suri, isme bak. İsme bak. İsme bak, gel buraya. Gel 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 gel.
Zehir de kattım, düşmanlarıma sattım.
To atacağım, bekle oraya beyler. Oraya to atmam gerekiyor yoksa buluyorlar.
Hepsinin içini yaktım. Bir kavanoz bal aldım, İçine de zehir de kattım. Düşmanlarıma sattım, hepsinin içini yaktım. Tik tok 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 tik tok. Yavaş yavaş sağdan soldan çevir, yıka yıka yıka. Aman al.
Jack çekeceksin reis sadece yani, çok bir şey değil. Oğlum ben hiç bu kadar profesyonelce konuşmamışım. Tamam paşam, siz ne derseniz. iki yüz, iki yüz C C başla. iki yüz C C. Şöyle yazalım abi. Paşa, paşan diyor ki iki yüz C C diyor. Güzel izleyicilerimizin hatırına bir iki yüz C C çekmez misin? Başlar mısın? Yoksa yani ha, aferin tamam. Beyler ben burayı hızlandırma koyarım. iki yüz C C artık. yüz elli idi eskiden, iki yüz. Neden rütbemiz yüksek? Bak bir dahaki off dokuza iki yüz elli. Genel kurmaydı üç yüz. Ye-, yönetim kurulunda üç yüz elli beyler. Benim C C'lerim böyledir. Aa, söylemeseydim keşke. Tam değiştiririm ben. Tam bu arkadaşımız güzelce bir çeksin.
Beyler şu an fark ettiyseniz arkadaşımız bir iki yüz yedi çekiyor.
Siz de bir izleyin arkadaşlar.
Beyler şu an editteyim.
on x'te beş x'te.
Videoların içine shitpost koyayım beyler. Nasıl istiyorsanız yazın yorumlar, ona göre halledelim. Like yorum atmayın var ya. Be, evin trolleyeceğim. Beklesin kanka, sıkıntı yok.
Bu arada alım var, alım falan var. Ha, tehdit, tehdit var kanka, bekle. Tehdit. Adamı tehdit etti beyler. Ben bu adamı banlıyorum direkt ya. Banlasın yok, banlamayalım, oturalım bunda bir oturalım.
Şiki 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 baba, yeni bir sallama daha. Zonguldaklı çalar burada, oynasana TikTok'larda. Şiki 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 şiki.
Kaydı açtım. Bu arkadaş beni şu an tufaya getirmeye çalışıyor. Şu an kaydı açtı. Diyor ben buna yüz C C çek dedim mi tehditten? Beni buraya kadar getirdin yani kanka. Beni şu an çok pis sikmeye çalışıyor beyler ama baba yemez. Baba, babayı da zor yarışırlar abi. Paşam hayır. Şaşırdı kral. Yoksa beni banlatırdı. Sıkı da video izliyorsan selamlar sana. Ee, tehdit etti. Aslan kardeşim bu videodan sonra yüzde yüz ban yiyecek ama yani yaparız bir şeyler ya. Kapıyı açayım mı hocam? Olay ne? Olay ne? Bu, bu çocuk. Beyler izleyin eski hızlısına bu çocuk. Bu adamın branş yasağı var. Ticket açtı, ticket açtılar. Oradan geldim. Alamazsın. Alamam. Bu askeri. Anlaşıldı. Sen cezanı bekleyin be, ben bunu götüreceğim. Kanka ama elli kişi geliyor ya. Hayır oğlum beyler toplu. Ne yapıyorsunuz? Uzaklaş. Uzaklaşsanıza kardeşim yani. Ya kes bir ne güzel kanka. Oğlum bak bana sıkıyor. Oğlum yaklaşanı öldürürüm lan. Sen cezanı çekmeyip asizden kaçmışsın. Asizden kaçmışsın. O yüzden ee, senin branş yasağın var. Ama ama bunu bunu kaldırmak için bekle lan, var öyle bir şey. Lan ne yapıyor lan bu? Bunu kaldırmak için ne yapması lazım? Bir beş yüz C C çek, beş yüz C C ya da abartmayalım, üç yüz C C çekmen Yoksa hiçbir zaman branşa giremez. Ben bu görevi üstlendim. Çekecek misin? Tamam başla. Beyler aslan kardeşimizi başlattık. Bu arada o orada mı değil? Bakayım abi restart'ı profillaş tam siyah baba hiçbir şey olmamış ya. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak. Bu kim lan? Hayır oğlum niye öyle diyorsun? Niye öyle diyorsun? Hayır öyle yapma öyle yapma öyle yapma. Oğlum niye öyle bir şey dedin? Niye öyle bir şey dedin? Niye öyle bir şey dedin? Lan gelmiş yanıma dur bakalım. Ne? Neye? Dur oğlum. Ben bu adam banlayacağım bu arada. Ban, Egoli, Megoli, Megoli, Cuguli, üç, bir. Öylesin. Tamam bilgisiz arkadaşımızı yolladık. Ben hemen bir reset çekeyim. Ben bilgisiz miyim sence? Sen bilgisizsin oğlum. Bilgisiz olmasan babayla zor yani benim benim karşımda öyle şeyler diyemeyeceğini bilirdin. He, tamam buna bir şey yapmayalım. Ben aa ben Suriye orada kanka. Neyse ben Suriye kardeşimiz akıllanmıştır ya bu saatten sonra. Teşekkürler falan. Aa bak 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 Ex Expo Expo kanka. Ban Su Merces Expo. Ya banlamayalım bu adam götürelim abi. Komutanım S G mi ya? Beyler biraz dolaşalım ya. Bakayım burada ne var? Kireç Mert efendim. Ee, kan o troll troll davranış. Niye adam? Hayır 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 ben Suri. Elim kaydı kanka. No, efe, iyiyim. Enes abim ya, oğlum nereden tanıyorsun? Kanka beyler ben nasıl tanındım oğlum? Çocuğa bir iki yüz C C çektirdim Enes abi diyor. Yoksa Enes Peker'dir videoları kurgu kanka hayır. Beyler ben ne, haber haber vermedim. Ben haber haber vermedim kanka gitsenize beyler ben haber haber vermedim. Toplu trolle değil. Beyler Call of Duty'ye döndü olay. O, beyler her yer Call of Duty. Ya git buradan, bu da hesabın sahibi değil misin sen, git. Oğlum yapmayın lan beni trollüyor. Beyler çok çok anlık bir e, şeye kapıldım. Anlık savaş mavaş. Oğlum Enes abi diyor. Değilim abim ben senin Enes abin. Hayır ya iki yüz C C çekmedim mi abim sen?
Kanka beyler ben bir ifşalandım. Bu serverda biraz adam banlayıp bu serverdan çıkayım beyler o zaman. Şimdi ban komutunu aldık abim. Şimdi kimleri banlayalım? Beyler gelin gelin milleti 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 banlayacağız. Ban ban Real Sigma otuz beş. Görüşürüz. Tamam, bunu banladık abi. Iron ban Iron pasa. Görüşürüz kardeşim sana da. O ne? Ban Kiraç Mert Ban Lelle Deme Deme miydi? Öyle bir şeydi. Ban Lele Deme. Ay bana vuruyor beyler. Onu da banladık. Ban ne bakıyorsun? Oğlum. yüz yirmi altı. Sen de git kardeşim. Olur öyle arada banlanabilirsiniz. Bakayım beyler kim varmış? To Ayaz. Ayaz'a bir to atalım beyler. Oo buradan kanka pardon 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 pardon. Oğlum ban, ban komutum gözüktü amına koyayım. Beyler buradaki herkesi banlıyoruz o zaman. Ne diyorsunuz? Subay eğitiminin içinden geçtim. Evet beyler banlamaya geçtik hepsini ve adaya veda ediyor. I am ready de adaya veda etti. Ban. Icardi Mirat da adaya veda etti beyler. Ban. O hayır, yüksek askeri şura geldi kanka, yapmasın. Bak hayatımı siker bak. Yüksek askeri şura gelemez kanka, yasak öyle bir şey beyler, yasak. Yani kitapta yeri yok. Kur'an'da kitapta yeri yok abi. Askeri şuranın beni detayın dediği askeri şurayı banlarım yani şimdi. Herkesi banladık abi video. Ban, Mirsat, Mirsat. Yo Arda dayı hayır. Arda dayı nasıl banlayalım? Ban. Askeri inzibatı banlıyoruz arkadaşlar. Fater Zerdine. Allah'a emanet ol Fater Zerdine. Ban. Pizza. Freeze. T C. Al görüşürüz kardeşim. N S P K kırk dörtten geldik. Sıkıntı yok. Ban. Kugum otuz bir. Ban. Kugum otuz bir kardeşim. Sen de Allah'a emanet ol. Hadi görüşürüz. Ban. Oxy. No S C. Sen de görüşürüz. Paşaymışsın. O Arda dayı niye banlıyorsun beni? Yani beyler bu Arda dayıyı hatırlayanlar var mı? Engelli ya. Beni banlayamamıştı. Ee, beni affetmişti ama bilmiyordu ki ben benim olduğunu. Arda dayı yine ayıp etti. Genel kurmaymış. Döverim şimdi Arda dayıyı yani. Bu sefer affetmedi. Bu sefer niye böyle bir şey yapıyorsun demedi. Anlamadım yani. Arda dayı normalde yapar öyle şeyler.
Aynen Arda dayı data ban atmış ya Arda dayı. Evin ve araban yanmış. Bu arada doğru bir de çekilmişiz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Öyle bu arada ta da şunları alanlar engelleme. Neyse beyler, Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bugünlük bu kadarmış troll. Herkes anladı. Bak kaç tane kayıt almışım beyler. Bu videodan part iki yapılmalı, part bir şaka yapıyorum hadi. Allah'a emanet olun.
Benden bu kadar. Katilimin gözlerinden öperim. Hadi eyvallah.